Merhaba sevgili arkadaşlar. Tekno Dersim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte reklam ve pazarlama tekniklerini öğreneceğiz. İlk olarak pazarlama nedir diye başlayacak olursak. Pazarlama, üretilen ürün ya da hizmeti maddi kazanca dönüştürme sürecidir. Ürünün üretiminden gelişmesine, fiyatlandırılmasına, dağıtılmasına, satışına ve satış sonrasına kadar tüm aşamalarını kapsayan bir süreçtir. Pazarlamanın dört bileşeni vardır. Ürün, fiyatlandırma, dağıtım, tutundurma. Başlıca pazarlama teknikleri şunlardır arkadaşlar. Doğrudan pazarlama, ilişkisel pazarlama, sanal pazarlama. Doğrudan pazarlamadan başlayacak olursak eğer, ürün ve hizmetlerin herhangi bir aracı kullanmadan üreticiden tüketiciye akışını ve satışını sağlayan pazarlama çabalarıdır. El ilanları, broşürler, telefonla iletişim, mail, müşteriye katalog göndermek gibi örnekler verebiliriz arkadaşlar. İlişkisel pazarlama. Yeni müşteriler bulmaktan çok mevcut müşterileri elde tutma ve onlarla ilişkileri geliştirmektir. Burada satış yapmak ilk hedef değildir. Müşteriyi elde tutma ve müşteri memnuniyetini ön planda tutan pazarlama türüdür arkadaşlar. Sanal pazarlama. Bir firmanın ürünlerini ya da hizmetlerini interneti kullanarak kişi ya da kişilere ulaştırma işlemidir. Reklam. Reklam, bir ürün veya hizmetin kullanıcıları ile etkileşimini sağlayan bir araçtır. Kaliteli reklam nasıl olur dersek arkadaşlar, ilgi çekici ve cezbedici olmalıdır. Hedef kitleyi şaşırtmalı, dikkatlerini çekmelidir. Benzersiz ve şaşırtıcı olmalıdır. Hedef kitlenin duygularını, isteklerini harekete geçirilmelidir. Müşterilerin ihtiyacına yönelik olmalıdır. Reklam türleri nelerdir? Dijital reklamlar, yazılı reklamlar, basılı görsel reklamlar. Dijital reklamlardan başlayacak olursak eğer, internet ortamında yayınlanan dijital reklamlardır. YouTube, Twitter, Facebook, Instagram gibi sosyal medya kanalları aracılığıyla yapılır. Yazılı reklamlar. Gazete, dergi gibi basılı mecralar haricinde dijital ortamda blog, web sitesi üzerinden yapılan reklamları da yansıtıyor. Basılı görsel reklamlar. Billboard, el ilanları, poster, afiş, basılı görsel reklamları arasında yer alıyor. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte reklam ve pazarlama tekniklerini öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.